Az sonra doktorumda.
Anne, anne ne oldu? Ay. Anne. Anne. <clears throat> Kalkmaya çalış anne. Ay kaşık. Anne, ağzını aç anne. Şşt. Ay bunda bir şey oldu. Ay ay. Ellerim titriyor. Su, kalkmaya çalışsana. Ay ay ne yapacağım ben buna? Olmuyor.
Efendim minik bir canlandırmamız oldu sizler için. Çok teşekkür ediyoruz. Muhteşemdiniz gerçekten.
Çok teşekkür ediyoruz.
Tebrik ediyorum. Harikaydınız.
Sağ olun.
Sizi oturtacağım buraya alkışlarla.
Şimdi evet, gerçekten böyle bir tabloyla karşı karşıya kaldığı zaman insan ne yapacağını şaşırır.
Evet. Ay.
Önünde sevdiği çırpınıyor ve sen ne yapacağını bilemiyorsun. Şimdi bunu konuşmak istiyoruz sizle.
Bunları konuşacağız. Tabii bu arada sokakta da çok sık rastladığımız bir şey. Hangisi gerçek hangisi yalan bunu da ayırt edemiyoruz. Bir sürü dolandırıcılıklar da yapılıyor bu sebeple. Evet. Ama asıl biz evde başımıza geldiğinde ne yapacağız? Neyi yanlış neyi doğru yaptık? Onları adım adım bakacağız. Ama uzman doktorumuzla bakacağız. Nöroloji uzmanı Profesör Doktor Türker Şahiner geliyor. Hoş geldin.
Sağ olun.
Türker Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şimdi biraz önce bir canlandırma yaptık.
Evet.
Muratçım mikrofonla yanına gidelim. Aa, mikrofonun var.
O var var.
Sen şimdi müdahale olarak neler yaptın? Türker hocama doğru mu yanlış mı hemen onları danışmak istiyoruz. Bir daha yapalım peki. Allah korusun sevdiğimiz biri evde kasıldı, elleri kasıldı değil mi hocam?
Evet, öncelikle bir bayılma anında bir kişi hareketliyse %100 demiyorum ama çok büyük ihtimalle sara nöbeti geçiriyordur.
Evet.
Hareketsizse başka olasılıklar var ama hareketliyse aynen böyle sara.
Ya şu anda çok iyi yapıyor gerçekten değil mi?
Evet, evet, aynen.
Tam bir kasılma anını gösteriyor.
Evet, evet.
Eller kasılmış, bacaklar titriyor.
Kasılmış, evet ve genellikle bir taraftan başlar. Bu da bir sara belirtisidir. Sara olduğunda anladığımız an bilelim ki sara nöbetinin kendisi hiçbir zaman öldürücü değildir. Yanlış yapılan işler ancak öldürücü olabilir.
Ya bu çok önemli. Sara'nın kendisi, Sara nöbetinin kendisi öldürücü değil ama yanlış müdahale zarar vermemize neden olabilir dediniz.
Öldürücü değildir. Aynen öyle.
İlk aklımıza gelen şey soğan koklatma. Ben de bilirim.
Evet.
Doğru mudur hocam?
Kesinlikle bir etkisi yoktur. Ayrıca o soğan koklatma sırasında o panikte soğanı bulma, koşturma bir sürü iş, hastanın yanından ayrılmak bir risk.
Evet.
Epilepsi nöbeti geçiren kişide en büyük tehlike yalnız bıraktığımızda veya yanlış işler yaptığımızda travmadır.
Evet.
Başını çarpabilir, vücudunun herhangi bir yerini yaralayabilir. Onun için travmadan korumamız lazım.
Yani şu bilgiyi hemen düzeltelim. Soğan koklatmak hiçbir işe yaramıyor. Evde soğan bulacağım telaşına düşene kadar yalnız bıraktığınızda olan şey daha tehlikeli.
Birçok riski almış oluyorsunuz.
Evet.
Peki su içirmek?
Hayır, çünkü hasta bu sırada yutma fonksiyonunu yeterince yapamadığı için akciğerlerine kaçıp boğulabilir.
Ha.
Evet.
Kesinlikle şuuru açılasıya kadar su içirmeyin, herhangi bir sıvı da içirmeyin.
Hiçbir şey içirmeyin.
Hiçbir şey içirmeyin.
Kolonya koklatma?
Ağza bir şey koymayın.
Kokuların hiçbir faydası yok.
Hiçbir
Ne yapmalıyız? Sakin bir şekilde. Önce şunu da vurgulayalım. Herhangi bir acil servise ulaşmak için ilk baştaki zaman uygun zaman değildir. Önce hastaya hakim olmamız lazım. Telefona falan koşmaya, 112'ye haber vermeye gerek yok. Önce hastanın birkaç dakika süren bu kasılmalarına hakim olmamız lazım.
Şöyle söyleyebilir miyiz özetle? Aslında burada kasılmalarıyla bir yakınımız önümüzde yatarken dikkat etmemiz gereken şey zannediyorum onu korumak aslında.
Yatarken. Korumak. Aynen öyle.
Başka bir şey değil.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Dolayısıyla nöbeti geçirmeye uğraşmayın.
Bu arada bir de ağzını açık tutma çabası var. Onu da çok sık görüyorum.
Evet, bu da çok hatalı.
Evet.
Ya kaşık sokuyor ya ağzını böyle çenesini birbirinden ayırıyor.
Kesinlikle. Çoğu zaman dişleri kırmak da mümkün.
Evet, dişler bile kırılabiliyor böyle.
Dilde ağır hasarlar oluyor. Oysa dişlerini sıkarak dişlerini kırması çok çok uzak bir olasılıktır hastanın. Onun için açmamız tek bir özel şartı var. Dilini ısırıyorsa biraz gayret edebiliriz, dil yaralanmasın diye. Ama
Arasına böyle bir mendil falan koymak dişlerin belki faydalı olabilir herhalde.
evet, yumuşak bir cisim, dişleri açmakla beraber bunu da beraberinde yapmakta fayda var.
Şimdi tabii hakikaten bu durum eğer ilk defa karşılaşıyorsunuz çok büyük bir panik anı.
Kesinlikle.
Ama eğer Sara hastası olduğunu bildiğiniz bir yakınınızsa o zaman biraz daha sakin davranabilirsiniz. Ama gene de orada yapılması gereken farklı bir şey var mı?
Kesinlikle.
Yoksa gene korumak mı sadece hastayı?
Zaten birkaç dakika içinde hasta sakin, derin nefes alan, derin bir uykuya dalacaktır. O sıraya kadar hastayı sırt üstü yatırmayın bir. Hastayı ayağa kaldırıp uyandırmayın iki. O uyku fazına geçtiğinde artık işin tehlikeli dönemi bitmiştir. O dönemde 112 gibi bir acil servise başvurulabilir.
Aklıma gelen şöyle önemli bir soru var. Biraz önce söylediniz, dediniz ki Sara nöbeti zaten bir zaman sonra geçecektir.
Evet.
Fakat bazı durumlar var ki Sara nöbeti uzun süre devam edebiliyor.
Evet.
Hani böyle bir sınırınız var mı?
Evet.
Şu kadar dakikayı geçtikten sonra bu hayati risk taşıyan bir tablo olabilir.
Evet. Kesinlikle haklısınız. Burada bu çok sık sorulan bir sorudur. Tabii normalde birkaç dakika dedik, bu 10 dakikayı geçiyorsa artık bir an önce acile gitmek gerekir. Çok nadirdir bu uzamalar, 10 dakika, ama daha rahat bir bilgi verelim.
10 dakika.
Bir kasılma bitti, hafifçe sakinlerken 1-2 dakika içinde ikinci nöbet geliyorsa, tekrar kasılmaya başlarsa, yani üst üste nöbetler gelmeye devam ediyorsa mutlaka acile gitmek lazım.
İstanbul sokaklarında çok sık rastlıyoruz hocam.
Evet.
Evet, maalesef.
Ben Allah'a şükür herhangi bir tanıdığımda böyle bir şey yaşamadım. Ama araba kullanırken, özellikle kalabalık yerlerden geçerken hep böyle köşe başlarında gencecik çocukların ağızlarından böyle köpükler çıkarak deri gibi titrediklerini ve etrafına insanların yığıldığını görüyorum. Ama maalesef bu tabloların çoğu baygınlık geçirme taklidi yapan kişinin arkadaşının cüzdanları çalmasıyla son buluyor. Maalesef çok talihsiz dolandırıcılıklar ve muadilleri söz konusu İstanbul'da. Dolayısıyla bizleri lütfen uyarır mısınız ki bu konuda biz nerede nereye kadar inanmalıyız? Hep böyle köpükler görüyorum ben mesela ağızda. Her epilepsi ya da sara krizi geçirenin böyle bir şey oluyor mu?
Hayır, bu tip nöbetler aslında çok sık nöbetler değildir. Çok nadir nöbetlerdir. Büyük nöbetler diyoruz biz bunlara. Ama sokakta gördüğümüz uzaktan hekim olmayan bir kişinin anlaması oldukça güçtür. Ama dakikalarca süren, saatlerce süren bir nöbet varsa ondan şüphelenin. Yani sık sık geçirip de sonra ayağa kalkıp tekrar normale dönen insanlar pek mümkün değil.
Bir şey itiraf edeyim, bu benim başıma geldi ve ben hekim olarak ayırt edemedim.
İşte bir de sorun şu, şimdi insan olarak yardım etmek istiyorsun ama benim şahsi olarak başıma geldiği için çok yakınıma sara nöbeti geçiriyor gibi yapıyor, yardım etmek için eğiliyor, bütün cüzdan gitti çantadan.
Evet, evet.
<laughs> Şimdi bir anda da çocuk kalkıyor, koşuyor, gidiyor.
Evet.
Şimdi insan kendi insanlığıyla çelişiyor.
Mesela benim karşılaştığım tabloda cüzdanımı falan çalmadılar.
Evet.
Ama siz orada o kadar etkileniyorsunuz ki hani ya evine en azından taksiyle git, biraz rahat et, ilacını al diye zaten para veriyorsunuz
Tabii.
İlgileniyorsunuz.
Tabii.
ve hakikaten suistimal ediliyorsunuz ve hekim olarak da ben gerçekten bu tongaya düştüğümü de
Doğru.
Evet.
itiraf edeyim.
Belki şu mesajı verebiliriz. Kişinin başında bir kişi var ve başının çarpmasını önlüyorsa daha fazla bir kişiye ihtiyacı yok onun zaten.
Sizin yapacak bir şeyiniz
Evet.
Sizin de yapacak bir şeyiniz yok.
yok.
Aynı deminki örnekteki gibi nöbetin bitmesini bekleyeceksiniz. Onun için böyle bir duygusal zorunluluk hissetmeyelim.
Hissetmeyeyim. Hocam şimdi epilepsi nöbetlerinin ya da sara nöbetlerinin farklı tipleri olduğunu biliyoruz.
Evet. Evet.
Bunların üzerinde biraz konuşmak istiyoruz.
Evet.
Çünkü gerçekten bunları bilirsek eğer yakınlarımıza yardım etme şansımız daha da fazla olacaktır.
Evet. Evet. Öncelikle şunu söyleyelim. 10 epilepsi hastasının 7 veya 8'inde bu demin gördüğümüz kasılmaları görmeyiz. Ancak 1 veya ikisinde. Dolayısıyla kasılmalı nöbetler çok nadirdir, çok sık değildir. Oysa şimdi birazdan göreceğimiz bu şikayetler veya bu semptomlar çok daha sık.
Hemen görebiliriz. Mesela oturduğundan beri dalıp gidiyor.
Mesela evet, bu bir nöbet olabilir.
Uzaklara doğru böyle bakıyor. Bir türlü düzelmiyor.
Tıp, epilepsideki adı bunun absans nöbetleri, yokluk nöbetleri demektir. Hastalarda hiç kasılma olmaz. Adeta sizi dinlemez birkaç saniye. Sizden uzaklaşır, başka bir aleme geçiyor gibi, oradan tekrar dönüyor gibi hissedersiniz.
Özellikle çocuklarda çok sıktır ve okulda öğretmenler akıllarına getiremezse bu nöbeti çoğu zaman yanlış, evet, yani öğrenme güçlüğü çeker.
Aklı havada diyebilir öğrenci, değil mi?
Çünkü anlatması çok güçtür.
Yani eğer öğretmenler çocuklarımız için bir veli toplantısında çok sık dalıyor gidiyor, konsantrasyonda sorun var dediğinde bir böyle bir kontrol altına almak mı lazım çocuğumuzun duruşunu?
Evet. Kesinlikle, kesinlikle ani öğrenme düşüyorsa, ani başarı düşüyorsa, daha evvel bir sorun yoksa çocukta bu epilepsinin erken belirtisi olabilir.
Çünkü epilepsinin bir yaşı da yok anladığım kadarıyla.
Kesinlikle her doğduğumuz günden yaşamın son gününe kadar her gün geçirilebilir.
Her yaşta. Su mu verse hıçkırıyor efendim oturduğundan beri, nasıl yardımcı olacağız?
<laughs> Evet. Vücudun tüm kaslarında kasılma görülebilir. Mesela burada bir diyafram dediğimiz bir kas, onun kasılmasının epileptik nöbeti olabilir. Vücudun herhangi bir kasında